Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle The Professional adında garip fizikleri olan bir oyun oynayacağız. Bilirsiniz garip fizikleri olan oyunlar insanları sinirlendirirler. Umarım bu videoda çok fazla sinirlenmeyiz. Bu tarzda daha fazla oyun videosu için aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Oyuna girdik. Şimdi orada bir elmas var. Buralarda lazerler falan. Sağ tıkla kamera çevriliyor. Sol tıkla diyor ki al diyor. <laughs> Evet. Al diyor, düş diyor. Evet. E, Kamil gibi düştük biz. <laughs> Aa! <laughs> Aa, dur. Ha, şöyle takla attırıp bir saniye. Garip esneme hareketleriyle tek yapmamız gereken o üç tanecik lazerin içinden geçmek ya. Aslında çok da bir şey yok yani. Yani çok da atlan deve değil. Değil mi? Şöyle kafanla ha, solucan gibi gidebiliyorsun. Şöyle önce dizlerini aynen kırıp ondan sonra diye kendisini atması lazım ama tamam. Heh, şimdi dur. Elin elinle alabiliyor muyum? Elinle kontrol. Hayır, öyle değil, öyle değil. Tamam, bırak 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 bırak. Bırak bırak, lanet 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 lanet. <laughs> Lanet gelsin sana, değil mi? Ee, ne demiştik? Garip fizikleri olan oyunlar insanları genelde sinirlendirmeleriyle bilinirler. Ne bakalım bu videoda nasıl sinir krizleri yaşanacak. <laughs> Hayır ya. Böyle kal. Şuradan şunu attırırabilirsek attırabilir miyiz? At bunu. At bunu, at. Bunu at böyle. <laughs> At bunu. Şimdi. Ha ha. <laughs> Ha. Tamam ya, kalktın işte. Kalçadan, bacaktan. Ha. Şöyle at. Şimdi biz senin bu gövdeni nasıl yukarı kaldıracağız ya? Abi senin gövde kalkmıyor ki. Yani şu ortada gövdeye güç ver de gövdeyi kaldır diye bir şey yok yani, bir piston yok. Gel böyle dur. Garip garip hani şeyler yapacağım. Aa, belki şansa bak, daha deminki gibi. Belki şansa kalkarız be. Şu bacağınla. Ay uzaklaşma. <laughs> Tamam. Ay ya gelir miydi? Biz böyle gidebilir miyiz acaba? Abi şöyle de gideriz vallahi ya. Dur. Yok, olmuyor. Bunun restartı var mı? Reset game. Evet. Click again. Yes. Restart. Triggerlandım ya. <laughs> Triggerlanıyorum şu an. Şimdi. Sakin ol. Sakince. Abi he, sen hemen hemen diyorsun ki aman biri bana dokununca hemen yıkılayım geriye. Bak. Hayda. Ah! Ya hemen düşüyor bu ya. Benim bu adamı yere düşürtmeden, yani geriye düşmeden adım attırmayı öğrenmem lazım. Al öne. Hayır hayır hayır. <laughs> Alttan falan gidemeyiz değil mi? Bence şöyle yüzüstü gidip şuradan bir şekilde kendimizi karşıya hıttırtmamız lazım. Dur. Gidersin. Tamam. Gidiyorsun, güzel. Güzel. Senin adın ne olsun ya? Buna bir isim düşünün. Bence bu kesinlikle adı Kamil olmalı yani. Çok güzel yaptın. Dur şimdi dur. Sen bunun dibine gir Kamil. Heh, gir. Tamam, bununla böyle bir dur. Senin bir kolun daha var. Yanlış hatırlamıyorsam bir kolun daha olması lazım. Ee, bir saniye. Şimdi niye ilerlemiyoruz? Şöyle olmuyor. Şöyle şöyle yapsak. <laughs> Dünyanın en garip hırsızı oldum ben ya. Tamam. Heh, şimdi koçum benim. Şimdi tut onu öyle. Tamam mı? Dur hadi. Kırıkken şöyle yapalım. Dur. Şöyle atlıyormuş gibi ya. Atla. Senin kolunu bir düzeltelim. Ama sakın kendine atma, tamam mı? Ne yaparsan yap Kamil. Heh. Heh. Tamam. İlk stage hazır. Şimdi şu bacağı. Dur. Dur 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 dur. Aha. Aha. Heh. At kendini. Dur şunu da açsam şöyle. Heh. Sen kendini bir dobarla şöyle. Heh. At. At koçum. At aslanım benim. Heh. Taklanı aç şöyle. Ama orada kesin lazere değeceğiz. En başa atacak değil mi bizi? Şöyle e, köprü gibi düşmemiz lazım. Bence sadece öyle geçebiliriz buradan. Köprü gibi düşebilirsem karşıya olur. Mesela e, dur. Gel böyle. Gel böyle. Şimdi dur bir saniye. Dikkatli. Şimdi tekrar indir bunu. Heh, tamam. Böyle böyle olursa da geçemeyiz ama ya. Abi nasıl geçeceğiz biz buradan? <laughs> Üç tane şey var burada. Lazer var. Çıldıracağım şimdi. Başarabilirsin. Ama kendini geri itme. Kendini geri itme. Aha. Aha ayaklandı. <laughs> Kamil ayaklandı. Şimdi bizim bu adamı ayağa kaldırabilme ihtimalimizin sıfır olduğunu düşünürsek. Kaldıramayız diyor ya. Sen bu adamı yerinden oynatamayız diyor. Hadi şanslısındır sen, yaparsın bir şekilde bir şeyler. Hadi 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 hadi. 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 Gelir mi? Win gelir mi? Win gelir diyorsan hemen like at. Acil. Like atmazsan o win gelmez. Hissedebiliyorum. Şimdi bak öyle bir girdireceğim ki seni buraya Kamil. Dur. Aha. Evet. Ha Allah'tan geri atmıyor ama bir saniyede seni dodge'luyor. Hmm, anladım. Stunlıyor. Sen şöyle at. Heh. Abi var ya, bu kadar ilerlemiş olmamız bile şu an gerçekten büyük bir şey ya. Büyük bir çaba. Şunu şöyle. Hayır geri düşme ne olur, geri düşme. Tamam çarpıl da geri düşme. Ee, ayağının tam bileğinden mi geçti şimdi bu? Yüzde bir milyon çarpılacak.
Ha belki o çarpılmayla... Ya o tarafa at beni. Hayır hayır o tarafa at. Abi senin şu gövdeni nasıl kaldıracağız biz ya? Gerçekten nasıl yapacağız? Yani bir tane şey eksik. Yani şu gövdede şu piston eksik ya. Şuranın pistonu eksik. Belini doğrultamıyoruz. Abi gelsin kanalı vereyim ya valla. Kanalın şifresini vereyim. Cindir ya baksana. Anca böyle garip garip hareketlerle uzaklaşıyor. Heh, heh. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yaparsın. Hadi oğlum. Hadi. Ya o tarafa değil. Çok yaklaşmıştık. Fark ettiyseniz aşırı yakınız şu an. <laughs> Geçtim dur. Yasaklı hareket. Teker gibi kullandım adamı. Çözdüm. Şu omzun tam tur dönmesini unutmuşum ben ya. Böyle bir şey var mıydı? Buradan artık geri dönüş yok gençler. Bunu bir kere aldık yani. Çünkü hani buradan ne olabilir de beni ta o tarafa atabilir. Umarım öyle saçma sapan bir bug olmaz da bitiririz. Sen ne delikanlı bir adamsın böyle be. Şimdi dur. Kalk. Dur, dur, dur. Tehlike, tehlike, tehlike var. Tehlike var. Şu bacağını biraz sakın, sakın ani bir hareket yapma. Heh. Tamam. Ayağa kalkmanın ilk şeyini yaptık seninle. Oradan böyle hedefine kilitlenmen lazım oğlum. Sen profesyonel bir hırhızsın ya. Aha. Tamam dur. Dur dur iyi gidiyorsun dur. <laughs> Ya abi bak. Dur tamam sakin ol. Sinirleniyorum ama yapacak bir şey yok. Sinirlenmemek elde değil zaten. Dur omuzdan kaldır. Heh, heh, heh. Evet. Evet. Evet oğluş. Hop dur. Dur ayak dur olmadı. Dur. Dur dur sakin. Şu ayağını yere sabitle. Kendini bir dengede tut. Şöyle tut kendini. Tamam. Ben seni oğlum çözdüm ben seni. Hadi. Dur nereye kaldıracağım ben seni şimdi? İnsan gibi düşünmeye çalışıyorum ama <laughs> tabii kendisi insan olmadığı için saçma mekanikleri olan bir hırsız olduğu için olmuyor yani. Düşündüğüm gibi hareketler yap yaptıramıyorum. Şu şekil yaptırsın. Ya hop. Hah, dur sürün. Hah, dur. Bir şey keşfettik dur. Sürünme keşfettik şu an. Şimdi bir saniye, bir kolun havada ve alakasız bir yerde olması lazım. Şöyle denge sağlayıcı olması lazım. Diğer kolla sürün babacığım. Sürün abisi. Sürün. Heh. Aha. Tamam. Evet. Şimdi burada nasıl süründürteceğiz bunu? Düşecek yoksa yani. Böyle ben bunu böyle kaldırdım ama bu düşecek geriye doğru. Uzaklaşıyorsun ama ya. Bak görüyorum milim milim o, o uçtan uzaklaşıyorsun ya. Bunu bir şekilde benim böyle azıcık ileri atmam lazım ya. Şöyle. Hadi. Hmm.
Çevirsem ne olacak acaba? Azıcık ilerledi. Aha! İlerledi. <laughs> İlerledi. İlerledi. Sakin ol. Sakin ol. Hayır hayır hayır. Oh dur. Hiçbir şey yapma. Biraz bir düşünmek istiyorum. Bir, bir dur, bir bekleyin. Şu ayağı bir kaldırsam. Dur. Bu pozisyonu şu bacakla sabitleyip. Heh, tamam. Şu ayağı bir şuradan kurtarmam lazım. Heh. Tamam. Şimdi şununla kendini kaldır. Dur, çözdüm, bir şey çözdüm. Şu dizini heh, oraya yerleştir. Tamam. Şimdi aynı şekil şunu şöyle yavaş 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 yavaş. Hayır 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 yavaş. Seni zorlamayacağım. Heh. Yeter. Şimdi gel, kafanı az yere vur da biz akıllan ya sen. Şimdi şu kolu çok dikkatli bir şekilde alıp alıp evet alıp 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 sinirleniyorum, alıp şu pozisyonu şunla şöyle heh, sabitlendi mi? Bu pozisyon sabitlendi. Şimdi şu bacağı alıp, oo bacak zaten bitmiş. Alamıyormuşum. Şu kolla şöyle bir doğrul. Abisi doğrul ama öyle geriye düşecekmiş gibi doğrulma. Bak insan gibi doğrul. Niye? Sen insansın çünkü. Tamam mı? Ama bunun bacağını falan kıracak hiçbir yer kalmadı ya. Bacaklar zaten kırık. Aa, ne yapmam gerektiğini şu an bilmiyorum. Şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. <laughs> Öne düşeceğiz bir yerden. Bir yerden ben bunu bir fırttıracağım. Merdivenden aşağı yuvarlanacak, ondan korkuyorum. Sen şöyle heh. Heh. Dur. Şimdi bir saniye. Şunu geri al. Şunu az kır. Şunu ileri al. Aç şimdi. Ay dur, arkadaki miymiş o? Heh. Aç bunu. Şimdi böyle ileri at. Dur, olmadı. Biraz daha kır. Yukarı al. Dur, olmuyor. Heh, kır. Yukarı al. Ha, yukarıda zaten. Tamam, daya oraya. Ee, ama senin azıcık öne gitmen lazım ya. Azıcık öne gitsen keşke. Hadi git. Şu kolunla da gidebilir misin acaba? Kesin geri düşecek. Yok yok, bu denge sağlayıcı olarak bu kolun durması lazım. Biliyorum çünkü Kamil gibi şimdi atlayacak, geri düşecek. Dur. Bir yandan da sinir krizi geçirmemeye çalışıyorum. Şimdi şöyle oldu. Böyle oldu. Ee, böyle oldu. Su borcu, anladın mı?
Pis bakmaz, anladın mı? Böyle oldu. Dur. Şunu al. Dur. Şu kolunu küçük kır. Kır şu kolunu. Hayır hayır orada değil. Az daha yukarıda kır kolunu. Heh. Getir şimdi. Ama bunun seni ileri atması lazım ya. Yukarı kaldırması lazım değil. Yukarı atmayacaktı seni. Kaldırmayacaktı. İleri atacaktı ya. Abi niye benim hesaplarım böyle? Kaldık maymun gibi. Hayır düşme. Sakın düşme. Şu kolunu da ileri uzat. Dur. Sakin ol. Hayır. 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 Heh. Evet. Evet. Koçum benim, dur. Çözdün olayı. Heh. Aferin sana. Evet. Hadi yürürsün ya. Vallahi yürürsün. Bak. Hadi beni üzme ne olur. <laughs> Hadi dirseklerin üstünde yürü. Hadi. Vallahi yürürsün biliyorum ya. Sen kralsın sen. Sen ne kralsın var ya. Oho. Geliyor. Şu diz kurtuluyor. Abi ayakkabıların ucu da çok önemli ya. Tutuyor öyle, kundurayı giymiş. Ayağında kundura. Bak ayakların ucu takılıyor. Ama şöyle bir şey yaparsam. Heh. Hadi. Hadi. Aa, merdivenleri çıktı. Oley be. Şu an tam sevincimi belli edemesem de çünkü biraz da sinirli olduğum için. Merdivenleri çıkardık.
Two thousand years later.
Şu an çok yakınız. <laughs> Aşırı yakınız ya. Şimdi ben buradan nasıl kaldıracağım seni? Şöyle kaldıracağım, tamam mı? Dur. Şöyle dur. Şunu omuzdan kaldıracaksın. Heh. Şöyle açıp bırakacağım buraya. Heh. Tamam. Bir tur şöyle bir... Hayır, geri düşme. Sakın geri düşme. Geri düşmeni istemiyorum. Geri düşemezsin. Şöyle gidemez misin? Hah, vallahi gidersin, dur. İlerledik ilerledik. <laughs> İlerledin ilerledin hadi. Hadi hadi. Hadi. Hadi üzme beni hadi. Şu bacağını kır. Tamam. Şunu şöyle al. Benim şimdi elimin mi değmesi lazım oraya? Ne, neremin değmesi lazım? Tıklıyorum işte. Heh. Olmuyor. Neyse biraz daha ilerlememiz lazım sanıyorum ki. Tamam. Şu omzunla çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli. Aa, aşırı tehlikede kaldık şu an. Sıkıntıya girdik. Vallahi sıkıntıya girdik. Çok dardayım şu an ya. Bu bir geri yuvarlanırsa var ya. Gerçekten geri yuvarlandığı an videoyu bitiririm. Hiç kapanış konuşması bile yapmam. O kadar sinirlenirim. Ama böyle olmaması için elimden gelen her şeyi yapıyorum şu an. Sen bir bir eğil ya. Sen ne ayaklandın? Sen bir eğil. Şu kolunu uzatsak devrileceksin mi acaba? Heh. Devril devril. Biz vallahi sen ayaktayken iş yapamıyoruz ya.
Sen ayaktayken iş yapamıyoruz abi. Hah, sen bir devril. Hah. Oh, bu adam ayaktayken iş yapılmıyor. Bunu böyle devireceksin. Bunu emeklettireceksin abi. Şuna dokunmamız mı lazım? Vallahi, vallahi çok yakınız. <laughs> Bu hareketin böyle olmasını beklemiyordum. Böyle sonuç vermesini beklemiyordum. Şunu ee, şuradan biraz kır. Heh. Geriye döndük ama. Seninle bak geri geldik. Daha vallahi geri geldik. Niye böyle yaptın? Şunun şöyle olsa şunun şu açıyı açması lazım. Heh. Şimdi şu, şu hayır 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 hayır. Şöyle olsa. Aha! Aha aldım mı? <laughs> Vallahi aldım. Yalnız bunun bir de çıkışı yok değil mi? Aldım abi. Vallahi yo aldım, ben karışmam, bana ne? Bir de çıkacak mıyım ya? Nereye gideceğim? Ha şu ipe mi gideceğim? Eee, çok tedirgin oluyorum şu an. Umarım geri dönerken saçma sapan elimizden düştü, yok geri almamız lazım falan demezsin değil mi? Hah hadi. Hadi seni şimdi var ya böyle hiç korkusuz bir şekilde ben seni var ya öyle bir götürürüm ki bak aklın şaşar. Abi seni var ya üç saniyede götürürüm. <laughs> Yemin ederim hiçbir şey anlamazsın. Bak bak bak. <laughs> Bak bak. Bak bak nasıl geldim ya öyle. Kendime inanamıyorum şu an. Bitti mi oyun? Lütfen bitmiş olsun. Hadi bye. Sondakini nasıl yaptım ya? otuz altı dakika otuz beş saniye boyunca oynadım, bitirdim. Sen de indir, kaç dakikada bitirdiğini yorumlara kesinlikle yaz. Oh, şu an saçma sapan mekanikli bir oyunu bitirmenin rahatlığını yaşıyorum. Dediğim gibi oyunu indir, aşağıya yaz kaç dakikada bitirdiğini kesinlikle görmek istiyorum. Oldu o zaman, video bitiyor. Kendinize iyi bakın. Bu tarzda daha fazla oyun videosu için de aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın demiştim zaten. Hoşça kalın.